Bazı tipler vardır. Bazıları şımarır, bazıları çok büyük bir tepki verir, bazıları çok problem çıkarır. Sizler için bunları derledik ve hazırladık. İyi seyirler.
İşte iyi seyirler.
Aa.
Oo, oo, oo.
Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun?
Görüyorum.
Görüyor musun? Görüyor musun? <laughs>
Ay ne güzel.
Aa, hadi yap, hadi yap, hadi yap, hadi yap.
Hadi.
Hadi, hadi yaparsın sen, yaparsın sen.
Hadi.
Yaparsın sen, yaparsın sen.
Ya hadi ya.
Yaparsın sen, yaparsın sen, yaparsın sen, yaparsın sen, yaparsın sen.
Ya. Lütfen terliğinizi alır mısınız?
<laughs> Tamam, tamam. Yanlışlıkla olmuş. Devam, devam. Siz devam edin. Bana bakmayın, yanlışlıkla olmuş.
Ne yapıyorsunuz acaba?
Ay yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Siz devam edin.
Ay devam. Hadi ya, yap şunu yap.
<laughs>
Hanımefendi yapmaz mısınız?
Ya. Biraz sakin olun. Yanınıza geçeyim. Burada kimse yok zaten.
Ay, zaten sinemada sadece iki kişi var. Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? Bak film film. Bak izle izle ne var? Aa!
Ben bunu sonra da izlerim.
Ya izle izle bak ne var. Şöyle yatayım ben.
Allah.
Bak bak ne var? Ne var? Bak bak görüyor musun?
Allah Allah.
Bak bak bak. Bak oraya bak oraya. <gasps> Gerçek miymiş?
Allah. Hanımefendi çeker misiniz ayağınızı?
O ayak değil, ayak değil. Küçük bir parmak değmesi.
Allah.
<laughs> Ya of ya, sana mı kaldık? Tamam be, tamam be. Kendini filme çok kaptıran. Kanka görüyor musun? Çok güzel ya. Kanka bak bak. Ay çok komik ya. Hayır, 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 hayır. Kanka görüyor musun? Mumlar. Mumlar görüyor musun? Mumlar, mumlar. Görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum.
Ay, İçeriye bile bir yüzüm alamıyorum. Bak hayır ya, kaybettiler. Niye, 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 niye? Kaybettiler, görüyor musun? Niye? Allah Allah.
Ben nereden bilebilirim?
Niye kaybettiler? <laughs> Ne?
Ben nereden bilebilirim?
Of ya. Neden kaybediyorsunuz? Oo kanka görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun?
Ben daha bu kadını tanımıyorum bile ya.
Görüyor musun? Görüyor musun? Ne yapıyor?
Ne kankası, ben nereden tanırım?
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Görüyor musun? Bak dinle, bak dinle.
Ben daha sizi tanımıyorum bile. Nereden kanka olduk?
Kanka olduk ya birlikte.
Allah Allah.
Aa bak, bak en iyi bölüm geliyor. Bak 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 bak. En iyi bölüm. En iyi bölüm geliyor. Bak bak, görüyor musun? Canı çok isteyen sıra. Kanka bir yudum suyundan alabilir miyim? Hayır. Neden?
Ne yapıyorsunuz?
İstedim ben de içiyorum.
Allah Allah, bırakır mısınız? Ya. İçeceğimi bitirdiniz. Verir misiniz? Ben ona boşa mı para verdim? O kadar ben ona boşuna mı 20 lira verdim?
Al ya. Pipetimi alayım. Zaten bilet almamıştım. Gizlice girmiştim buraya. Ben gidiyorum ya. Ne biçim film?
Ya ya. Öf. Aman.
Sıra rahatsıza geçelim. Sinemaya geldik kardeşim. Üf. Bakayım burası kaç numara? 21 mi?
Gene mi kadın geldi ya?
Of. Ya. Kardeşim azıcık bir çekilir misin ya? Göremiyorum. Üf.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne oldu, gelin oturun.
Lütfen, lütfen kendi yerinize geçer misiniz?
Da orası rahatsız da bir burayı denemek istedim, affedersiniz.
Ya lütfen kendi yerinize gider misiniz?
Ya hayır.
Kart numara 20 numara yazıyordu.
Orası rahatsız. Orası rahatsız da ben buraya geçsem.
Ay size sinema diye söyleyeceğim ya.
Aha gitti yes. Şöyle bir yapsam. Aha burası iyiymiş, tamam. Sinemada ben tek kaldım yine. Ha. Anam film bitti mi? Ne ara ya? Allah Allah, film ne ara bitti? Evet arkadaşlar, bu
Gene kadın geldi ya.
gördüğünüz gibi bu çok güzel bir sinema odası.
Neyse.
Şimdi benim numaram kaçmış bir bakalım. Evet, benim numaram 21.
Gene kadın geldi ya.
Ve buraya oturalım. Ay!
Susar mısınız?
Ya aha arkadaşlar, eğer sinemada bunu görürseniz hemen yanından ayrılın.
Aa!
Hemen yanından ayrılın. Bu çok ses çıkarıyor. Bu sinemada ses çıkaran kişi.
Ya lütfen sessiz olur musunuz?
Git sen. Ada! <laughs> Git sen buradan.
Lütfen sessiz olur musunuz?
Ya sinemada böyle olur mu?
İlk buraya ben geldim. Ses, tamam durun durun da sessiz olun.
Sinema başlıyor. Arkadaşlar bu çok ses çıkarıyor. İnanmayın buna, çok ses çıkarıyor.
Telefon da zaten konuşamıyor.
Acaba kaç takipçi olmuşumdur ya?
Ya lütfen sessiz.
1 milyon takipçi olmuşum.
Ha?
Sen de yaparsın, sen de üzülme.
Anne çok ama da fazla sesli oldu.
Ay sinema bitti.
Ses çıkardınız ya.
Sinema bitiyor ya. İzle izle.
Allah Allah.
Arkadaşlar sakın buna inanmayın.
Bağırmayın.
Ya bağırıyor muyum? <laughs>
Ben niye hep sizle karşılaşıyorum? Bu dördüncü sinema oldu.
Bilmiyorum.
Birincide, ikincide, üçüncüde, dördüncüde bile sizle karşılaştım.
Arkadaşlar görün bakın ne diyor bana. Kendi gözlerinizle görün ne diyor bana.
Sinemada Kütüphane gibi. Kütüphanede çok sessizsiniz.
Ay.
Bakıyorum burada bayağı da bir ses çıkartıyorsunuz.
Yo, burada ses çıkarıyor muyum ben? Sen arkadaşlar konuşuyor, yalan atıyor.
Bağırmadan.
Konuşuyor, yalan atıyor.
Ya tamam oturun oturun da bağırmadan konuşun.
Ya git.
Burası sinema.
Arkadaşlar ben gidiyorum bu.
Öf ya, gidiyorum ya.
Ay. Ya ben de gidiyorum ya, Allah Allah. Numarasını beğenmeyen kişiye geçelim. Oo, sinemada kimse yok. Aha, en güzel yeri kapayım gitsin. Numaram kaçmış? 29, aman boş ver gitsin.
Ay, numaramı bakayım 19. Kalkar mısınız lütfen yerimden?
Ay pardon, benimki 29'muş.
Neyse ben bir tuvalete gideyim.
Ay ben de bir mısır alıp geleyim ya. Ya da varsa tabii ki alayım. Yok, kalmamıştır şimdiye kadar aslında. Ha, mısır kalmamış ya. Tüh.
Ay, neyse şunu da şuraya koyayım.
Söylemeyelim.
Ay. Bakar mısınız? Orası benim yerimdi sanırım.
Siz şeyin ikizi değil misiniz?
Nasıl?
Siz Öznur'un ikizi değil misiniz?
Ne Öznur'u?
Aynı.
Evet.
<gasps> İkizi gelmiş arkadaşlar. Hemen şeyime paylaşmalıyım. Arkadaşlar hani beni konuşan kişiyi demiştim ya. İşte bu, işte bu, işte bu. Onun kardeşi.
Aa! Benim kardeşim hiç konuşmaz bir kere.
Konuşuyor, konuşuyor.
Konuşmaz. Zaten sizden şikayetçi.
Ya sus.
Evet, şikayetçi sizden.
Arkadaşlar bana laf atıyor. Aha sen konuşuyorsun şimdi.
Allah Allah. İkizime laf attırma.
Ay. Ay ben gidiyorum ya. Allah Allah.
Gidersiniz.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Gidin.
Ya gidiyorum.
Allah Allah. Gitmek istiyorsanız gidin. Gitmeyeceksiniz de akıllıca sessizce oturun şurada. Burası bir sinema. Görmüyor musunuz şuradaki koskocaman yazıyı, sinema yazısını?
Sinema. Gördüm.
Görmüyor musun şuradaki sinemada sessiz olunur yazısını?
Ha tamam. Ben gidiyorum, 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 gidiyorum.
Allah.
Yaşlı kadın. Ay. Kızım benim numaram neresiydi? Okuyabilir misin şunu?
Teyzeciğim, 21. numara.
Ha, o zaman burası. Burası.
Orası. Yok teyzeciğim, yanlış yere oturdunuz.
Burası neresi kızım?
Şurası ama isterseniz.
Tamam, buraya oturalım.
Teyzeciğim burada el işi mi yapılır?
Vallahi unuttum geldim. El işimi unutmuşum. Yarına bitirmem lazım. Ben de sinema 2 saatlikmiş ya. Ben de burada getireyim de burada yaparım dedim.
Teyzeciğim bana batacak. Ah! Teyzeciğim ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya
Teyzeciğim burada el işi mi yapılır?
el işi işte. Tıkır tıkır tıkır.
Kolumu batırıyorsunuz ama.
Gel otur gel otur. Canım canım yanlışlıkla oldu.
Cebimi kurcalamaz mısınız?
<laughs> Cebini kurcaladın mı da? <laughs> Ay ne dedi ne dedi? Ne olmuş ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş o? Ne olmuş?
Teyzeciğim burası eviniz değil yani. Ah! Ah! Ne yapıyorsunuz?
El işi yapıyorum hem de.
Elime koluma batırdınız. Burası el işi yapma yeri değil. Burası sizin eviniz değil. Evinizde ne yapıyorsanız yapın. Eviniz beni ilgilendirmez.
Canım istedi, yarına bitirmem lazım, istediğimi yaparım.
Burada el işi mi yapılır? Karanlıkta el işi mi olur?
Ay ben görüyorum görüyorum. Görüyorum kız. Şu kaç? Şu kaç? Şimdi nereden yapacaktım?
İşte görmüyorsunuz.
Görmüyorum diye yapacak değilim.
Görme engellisiniz.
Bakayım. Anam evde gözlüğümü unutmuşum da ondan kızım.
Ya verir misiniz şunları ama? Çantanız nerede? Alıp koyun şunları.
Allah Allah. Ben gidiyorum ya. Ay benim de çok ağrıyor.
Neyse. Sinema daha yeni başlamış. İyi ki de tam vaktinde geldim.
Ay şu yiyeceği alacağım diye ödüm koptu. Benim numaram kaçmış? 19. Burası.
Hanımefendi. <laughs> Hanımefendi hem kanepeleri, koltuklara döküyorsunuz. Hem de lütfen şunu ağzınızı şapırdatmadan yer misiniz?
Bir şey yapmıyorum ki, bunu yiyorum.
Düzgün yer misiniz şunu? Tikim var. Hanımefendi düzgün yiyin şunu. Allah Allah, düzgün yiyin şunu hanımefendi ya.
Ay ya bir şey yiyebilir miyim ya, yeter ya.
Ağzınızı açıkken lütfen konuşmayın. Ya Allah Allah. Hanımefendi şunu düzgün yiyin, düzgün düzgün. Ha, millet rahatsız oluyor.
İkimiz var. Al suyun var mı kardeşim, çok susadım.
Allah Allah. Hem yanınızda getirseydiniz hem de lütfen şunu ağzınızla şapırdatmadan yiyin.
Ben şaşırtmıyorum, bunu yiyorum bunu.
Üf, aman ben bir tuvalete gideceğim. Lütfen Sinemayı durdurur musunuz? Peki, durduruyorum.
Anam ne oldu? Her yer karanlık oldu. Annem ben korkudan çatlayacağım, gidiyorum ben.
Yes, işte budur. Sinema bana kaldı.
Vay!
Aa, lütfen ışıkları karartır mısınız? Peki hanımefendi, kararttık. Lütfen sinemayı durdurur musunuz? Tabii ki de durduruyorum.
Anam, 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 anam.
Oh, yes, sonunda bana kaldı. Allah Allah! Hanımefendi kalkar mısınız? Uyumuş. Koltuğumuzun ayaklarını uzattı. Geride kalsın bari, ne yapayım ya?
Ay sinema daha yeni başlamamış.
Ay, numaram kaçmış?
Numaram.
19. Ay, ama 19. Hanımefendi kalkar mısınız?
Bir bakayım da. Ha 29'muş. Özür dilerim. Şurasıymış benim yerim. Ay şurasıymış.
Gene aynı kadın, gene aynı kadın ya.
Ay.
Şu kadından.
Siz şu kadın değil miydiniz? Ama neyse ben dergimi okuyayım. Sinema daha... Aha sinema başlıyor. Sen bana ne olduklarını söyle, tamam mı? Ben bir dergi okuyayım. Bugünkü dergimizde evet.
Hanımefendi sessiz olur musunuz?
Ya dergi okuyorum ya. En sevmediğim karakterleri.
Hem söylemem hem de izleyin hem de sessiz olun. Verir misin şu dergiyi ama?
Hayır ya, benim dergim. O benim dergim ama. Ama yapmayın ya.
İçindeki şekeri alırsınız.
Ya hayır benim. Allah Allah.
Lütfen sessiz okur musunuz?
Vallahi ben gideceğim ya. Allah Allah.
Sessiz okuyun.
Ama bir şey diyeceğim. Neden böyle yapıyorsunuz?
Sinemada dergi okunur mu? Sinemayı izlersin gidersin akıllıca.
Bazıları dikiş dikiyor, bazıları içeceğini yiyor. Allah Allah.
Onları da gördüm ben, onları da gördüm. Onları da sen yapmıyor muydun?
Ha, ben yapıyorum. Anam gidiyorum. Hadi ben bay bay. Allah Allah.
Hadi gidebiliriz.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Hoşçakalın, bay bay.
Hoşçakalın.